Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 11 Ocak 2025 Cumartesi, görüldüğü üzere saatler 19'a yaklaşırken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Yigit Akü Malzemeleri, Nakliyat, Turizm, İnşaat, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi Yiğit olacak. Geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda, alanı satan AKD'si nasıl, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle kısaca BIST hakkında birkaç kelam ederek başlayalım. Ardından Yigit Akü payları ile devam edelim. BIST endeksi dünü maalesef düşerek geçirdi. Günlük bazdaki kayıp %0,90 oldu. 10 Ocak Cuma günü itibariyle. Son 5 işlem gününde de dünkü düşüşle birlikte kayıp %2'ye yaklaştı. 9910 puandan gün ve hafta kapanışı yaptı BIST 100. Bir kez daha maalesef 10.000 puanın altında hafta kapanışı gelmiş oldu endeksten. Yigit Akü'ye dönecek olur isek Yiğit Akü'de de dünün kötü geçtiğini söyleyebiliriz. %3'e yakın bir değer kaybı vardı. %2,68 ve bununla birlikte son 5 işlem günündeki kayıp da %6'ya yaklaştı. %5,78'lik düşüş görüyoruz Yiğit tahtasında. Günü ve haftayı 34 lira 86 kuruştan kapattı Yigit Akü payları. Hissede dün için görülen en düşük rakam 34 lira 78 kuruş ve gün içi görülen en yüksek rakam da 36 lira 2 kuruş olarak gerçekleşti. Yiğit Akü'nün bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık 75 milyon lotu var. Bu 75 milyon lotun 5 milyon 945 bin adedi dün itibariyle günlük bazda hacme konu olmuş. Yaklaşık 6 milyon lot diyebiliriz. Bu 6 milyon lotun TL karşılığı ise 209 milyon 955 bin lira olarak gerçekleşmiş. Dün için Yiğit tahtasının istatistiki verileri bu şekildeydi. Bir de birlikte kapına geçelim. Kapı ne durumda? Videoya başlarken bakmıştım. Yeni bir kap bildirimi yoktu. Bir kez de birlikte kontrol edelim. Görüldüğü üzere yeni bir kap bildirimi yok. Sadece dün itibariyle değil, 2025'in ilk 11 gününde gelen yeni bir kap bildirimi olmadığını söyleyebiliriz. Buna da değindikten sonra geçelim dünün AKD'sine. Yani hisse %3'e yakın düşerken kim almış, kim satmış, buna birlikte göz atalım. Yigit Akü tahtasında dün neredeyse BIST 100'ün tamamında olduğu gibi Yiğit Akü'de de BofA satıştaydı. Alım tarafının maalesef dağınık olduğunu görmekteyiz.
10 Ocak Cuma günü Yiğit tahtasında alım tarafında Ziraat Yatırım ilk sırada 283 bin lota yakın alım ile onu Garanti takip ediyor. 101 bin lot alım yapmış. Deniz Yatırım'dan 92.500 lot, Şeker Yatırım'dan 92.000 lot, Info'dan 85.000 lot, diğer aracı kurumlardan da 610.000 lot alındığını görmekteyiz. Maliyetler birbirine yakın, 3 aşağı 5 yukarı 35.20 ila 35.50 arasında kümelenmiş bir maliyet görüyoruz. %1'lik bir marjda sıkışmış alım tarafının maliyetleri. Burada diğer kaleminin ilk 5 aracı kuruma nazaran ağır basması maalesef negatif. Zira bu hissenin günlük bazda piyasaya dağıldığı anlamına gelir. Dolayısıyla düşüş yaşanan günü doğrulayan bir aracı kurum dağılımı diyebiliriz. Zira hisse günü %2,68'lik kayıpla geçmişti. Satış tarafına geçtiğimizde Bank of America biraz önce de belirttiğim üzere BIST 100'ün genelinde olduğu gibi Yigit Akü tahtasında da ağır basıyor. 413 bin lot satmış 35 lira 55 kuruş maliyetle. İş yatırımdan 348 bin lot çıkıldığı görülüyor. Yapı Kredi üzerinden 237 bin lota yakın satış yapılmış. Burada yatırım finansman takip ediyor Yapı Kredi ama ilk 3 kurum bir hayli ağır basmış burada görüldüğü üzere. İlk 3 kurumun toplam sattığı paylar dünkü satan kurumlar arasında neredeyse toplamda %80'e ulaşıyor. Yani dün satılan 100 lotun 80'i BofA, İş Yatırım ve Yapı Kredi üzerinden çıkmış görüldüğü üzere. Yatırım finansman ilk 3 aracı kurumu takip ediyor. 72.500 lota yakın satış ile ve dün 35.73'lük maliyetle ortalamayla satış yapmış yatırım finansman. Halk Yatırım'dan 64.500 lot çıkılmış. Dün kendisi açısından en iyi maliyetle Halk Yatırım satmış yaklaşık 36 TL'lik maliyet ile. Diğer aracı kurumlarda 129.000 lot seviyesinde satış gerçekleştirmişler. 35 lira 25 kuruş ortalamayla. Diğer kaleminin satış ile alış arasındaki farkı neredeyse 500.000 lot. Bu da BofA, İş Yatırım ve Yapı Kredi Yatırım üzerinden çıkan lotların 500.000 adedinin piyasaya dağıldığı anlamına gelir. Aslına bakarsanız halka açık konumda 75 milyon lotu olan bir tahtada 500 bin lotluk piyasaya dağılma normalde %3'e yakın değer kaybı getirmemesi gerekir. Ama satış tarafında Bank of America, İş Yatırım, Yapı Kredi ağır basarken alım tarafında aktif olarak ciddi şekilde karşılayan bir kurum olmadığı zaman bu 500 bin lot bile maalesef hissede satış unsuru, baskı unsuru olabiliyor görüldüğü üzere. Kapanış tahtasına geçtiğimizde 34.86'da 873 lot alım emri, 34.88'de sadece 10 lot satış emri olduğu görülmekte.
Kapanışta 10 kademe bazında baktığımızda alım tarafının biraz daha dolu olduğunu, satış tarafının ise daha kademelerin sığ olduğunu görüyoruz. Şu kademelerde görüldüğü üzere toru topu 200'er lot var. İsteseler tahtayı en azından bir 35 TL civarına kadar kaldırabilirlermiş. Zira burada 34.82'de 30.000 lot, 34.80'de 15.000 lot, 34.74'te 52.000 lot alım emri beklediği görülüyor. Ama kurumsal yatırımcı tahtanın cuma gününü günlük ve haftalık bazda 10 Ocak Cuma'yı 34.86 seviyesinden kapatmasını istemiş. Karanlık odada saat 18 ila 18.10 arasındaki işlemlere bakıldığında alım tarafında Yapı Kredi, Deniz, Ahlatçı, Tacirler, Info Yatırım, Ak Yatırım pek çok farklı aracı kurum dikkat çekiyor. Gün boyu en çok satan ikinci kurum olan İş Yatırım kapanışta da karanlık odada da 34.86 seviyesinden satış yazmış ve bu satışlar alıcı tarafından rağbet görmüş. Zira 34.86'da alım emri kalmış kapanışta görüldüğü üzere satışta bir mal kalmadığını 34.86 seviyesinde görmekteyiz. Son olarak bir de takasına bakalım. Aslına bakarsanız hissedeki genel baskı unsurunun sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Takasta görüldüğü üzere alıp toplayıp giden herhangi bir kurum yok şu anda. İş Yatırım, Garanti, Ziraat, Vakıf ilk 4 aracı kurum, hatta Ak Yatırım'ı da buraya dahil edelim. %9 ve üzerinde olan kurumlar. Burada %30, 35, 40 seviyesinde bir aracı kurum malı toplamış olsaydı bu seviyede üzerine baskı kurulmazdı ama bilindiği üzere kurumsal yatırımcı bireysel yatırımcının kazanmaması adına takası toplu olmayan hisselerde büyük baskı kuruyor. Bu sadece Yigit Akü tahtasında da değil, onlarca farklı hisse örneği verebiliriz bu konuda. Maalesef Yiğit Akü'de de şu anda bunun sancısı yaşanıyor diyebiliriz. Anımsanacağı üzere halka arzdan sonra halka arz fiyatının altına inmişti. Temmuz ayı, Ağustos başı. Buralarda toplayan kurumsal yatırımcı 60 lira civarından kar satışı yapmıştı. Sonrasında da hisse yeniden 30'lu rakamlara indi. 33 lira civarında ilk desteği var. 30 TL seviyesi de güçlü ana yükselen kanal desteği diyebiliriz. Ekstrem kötü bir haber gelmediği durumda gerek Yigit Akü üzerinde gerekse İsrail-Filistin savaşı, Rusya-Ukrayna savaşı yahut global çapta herhangi farklı kötü bir haber gelmediği sürece 30 lira desteğini artık aşağı yönlü kırmaması gerektiğini düşünüyorum. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.